Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız arkadaşlar kuzenimle. Hoş geldin. Adını oluşturalım.
Abi adını
İkili.
Federasyon koy ya, federasyon.
Oradan F. Vedar yazdın ya.
Neyse abi öyle olsun, boş ver. Feda Federas Ras Rasyon.
Rastı. Sen?
Hayatta kalma zorlu. En zoru al abi. Tabii şey abi tohum yazmayacağız, direkt başlayalım.
Hı.
Sen başla abi, ben geleceğim. Ben Minecraft sildiydim. Başta yüklüyorum. Yüklendi. Arkadaşlar bu ya ikinci veya birinci Minecraft videomuz olması lazım. Hatırlamıyorum.
Benim üçüncü mü ne? Ana kömür bulduk. Kömür bak kesmeyelim. Bunları keselim de şey yaparız.
Renkli yatak mı?
Hı. Sarı yatak, sarı yatak da yapabiliriz. Orada sarı çiçek de var.
Ben geliyorum abi, sen gir. Uzaklaşma da birbirimizi bulalım.
Ben zaten ilk bulduğum yerdeyim.
Tamam.
Şuradan altı tane alsak yeter.
Bunlardan yapılmıyor galiba benim bildiğim kadarıyla ya. Bu, bu sarı çiçeklerden yapılmıyor. Bir denesene abi. Şurada. Evet abi, onlardan yapılmıyor. Ayçiçeği lazım. Kırmızı onunla yapılıyor.
Neyse boş ver.
Ben girdim abi şu anda, gelip gelmesi lazım. Bak geldi.
Gördün mü beni?
Seni gördüm.
Ben oradan bekliyorum.
Ama abi ben çarkları biraz düşüreceğim. Çok kastı benimki. Sen devam et. Ben nasıl olsa geldim.
Dur ilk başta ben bir ağaç keseyim ya.
Ağaç kes.
Bana ağaç lazım. Steve. Bulduğumuz yerde de şey, yiyecek çok ağaç az. Ama kömür var. Oh. Ah, ilk önce taş kazma yapmayalım. İlk önce taş kazma yapalım. Ama tahta kazma. Gördün mü ben ağaç kesiyorum.
Şuradan mısın abi? Hepsi onları al o zaman.
Benimki bitti. Aldım hepsini.
Abi hemen bir taş kazma yap da ben madene gireyim, sen ağaç kaz. Kendine de bir tane balta yap. Tamam mı abi?
Bir tane bundan.
Sen bana onu at abi.
Ne?
Kendine de bir tane balta yap.
Baltan arasın. Heh, tamamdır.
Sen bana kazma at abi, ben maden ineceğim, sen ağaç kazarsın.
Benim adım diyecektim abi.
Sen ağaç kaz abi. Ben taş, taş bulayım, ondan sonra beraber ineriz madene.
Al. Bir de ta tahta bana atayım.
Tahta balta verirsen abi ben maden, maden ineceğim.
Atayım mı? At.
Ben onları geri alayım.
Yemek aldım.
Aha elma düştü. Ben alayım onu.
Nerede?
Aldım abi.
Oo, ben de ağaç aldım.
Bende var ki zaten bir tane.
Koyun buldum ben.
Abi şurada maden var, ben de oraya gidiyorum.
Ha. Bir dakika lan. Bak bir şey yapmayacağım bak. Öldürüverdim bu kadar.
Aha demir buldum bu madende. Hemen taş kazma yapalım.
Dur.
Bende çubuk var değil mi?
Çabuk bu yok.
Yok mu?
Yok bitti ya hepsi burada.
Tamam o zaman bir tane çubuk yapsana.
Bir dakika ağaç keseyim de.
Hemen ben şu taşlarla kazma yapayım. Kazma yapalım. E, şu an koşmak da istemiyorum. Aha koyun abi, koyun görürse hemen alıyorum ben. Abi bende bağ var galiba. Koyun sonradan ilerliyor. Bunda bir tane yün var abi. Karşıda bir tane de. Bir tane daha var.
Sen ne istiyorsun?
Abi çubuk.
Hadi çabuk gel ben atayım.
Hatta ben demirleri alıp geliyorum.
yirmi dört tane yapsın.
Ana ben buna balta yaptım ya ben yanlışlıkla. Size şuradan aşağı ineyim. Yanlış yaptım.
Ben de burada da kömür var.
Abi sen benim yanıma gelme de şimdi birbirimizi öldürmek zorunda kalırız, çıkamayız aşağı atlama.
Şuraya koyayım da olur. Tamam abi. Ulan.
Sen şeyi kırdın mı?
İyi. Ben ağaç kırmaya gidiyorum şu an.
Bekle, neredesin abi?
Bak ben, ben tepedeyim.
Tamam abi gördüm, bekle orada abi. O crafting table'ı koysana.
Kömürleri sen alır mısın?
Abi buraya niye yün koydun sen?
Yok, çıkmak için koydum aldım.
Crafting table'ı koydun mu abi?
Ne bileyim. Neredesin lan?
Burada koyayım. Oğlum sen bunları daha önce kazanırsın belki. Ben yanlışlıkla yapmıştım ama salak yapmıştım. Ben burada kömürleri de alayım da ilk önce.
Al sen kömürleri al.
Sana taş balta attım abi, onu da kazabilirsin.
Attın mı?
Attım.
Ya ben şu ağacı kırayım da geleyim.
Bayağı da kömür varmış lan burada. dokuz tane oldu bile.
Olsun olsun. Meşale yapamayacağız yoksa.
Yani yemek pişiririz.
Hı. Ya yemeği tahtayla pişiririz.
Yani kömür yani daha kullanışlı oluyor.
Tabii pişirelim.
Tahta, tahta, tahtayı boş harcayacağız abi.
Kömür boşa gitmesin.
Tahta odun kömür yapalım daha iyi yani.
Aynen ya, odun kömürü yapalım.
Yani tahta harcayamayacağımızda.
Ama bu, bu kömürlerden olmaz ki. Açık tahtalardan olması lazım.
Benim abim yirmi, yirmi tane kömür oldu. Maden inebilirim belki sonra.
Sen şimdi madene git. Ben seni bulurum, ışınlarım belki de.
Abi o demirlerle ilk olarak o demirlerle ilk olarak kılıç yapacağız değil mi?
Ama ileride de çıktı.
Yani burada kömür var. Aman kömür diyorum ya.
Vallahi ben de buldum kömür.
Koyun var. Onlardan da abi tahta kazmayla kazılabiliyor. Kömür.
Kazılmıyor.
Kazılıyor abi.
Kazılıyor mu?
Kazılıyor.
Bunlar zor kazılıyor ama neyse.
Bu arada ben sana abi deyip duruyorum. Dilim alışmış.
Ben şunu alayım da.
beş tane şey buldum abi. Demir. Daha fazla derine ineceğim. Bir tane meşale yapayım. Zaten dört tane yapılıyordu bir tanesi. Ha, burada da varmış demir. Neyse fazla derine inmedim. Şuradaki demiri de alıp yukarı çıkacağım ben abi.
O bir daha gördük. Bütün demirleri al. Tamam mı?
Tamam ben şu ana şurada kömür var. Bu kömürü de alayım ben abi.
Oo ben de demir. Ben de altı tane kömür oldu şimdiden.
Bunda bug var ya. Kırdığım malzemeler elime sonradan geliyor. Bak. on bir tane demir oldu.
Demirlerin hepsini al da şey yaparız.
on dört tane oldu abi. Yok on üç tane olmuş. Bug'dan dolayı birisi kayboldu.
Bende on üç tane şey var. Şunları kazayım mı?
Ama abi burada da varmış demir. Ben buradakileri de alayım.
Onlardan. Bende sekiz tane var. Kömür.
Yok lan demir madeni bu.
Ne oluyor lan sende?
Bug var işte abi. Malzemeler sonradan geliyor. yirmi tane oldu.
İleri ana kömürden mi?
Kömür alacağım zaten.
sekiz tane bende var.
Ulan ne ballı gidiyoruz.
Abi video şansına.
Ana bir daha buldum.
Ne? Vallahi abi ben, ben dışarı çıkıyorum. Meşaleleri kırmama gerek var mı? Zaten kömür yirmi üç tane var bende. Sende de var.
Sekiz tane.
Sende de var sekiz tane. Oradaki evde alacağım.
Arkadaşlar bir dakika.
Ve ben videoyu durduruyoruz abi.
Bir dakika arkadaşlar.
Sen yanıtla da öyle durdur.
Alo.
Alo İbrahim, anne yok mu canım?
Bir dakika. Arkadaşlar kusura bakmayın, videoyu durduramadım. Devam edelim.
Abi benim karnım acıktı. Yemek yemezsem öleceğim ben ya.
Oğlum karanlık olmaya başladı. Hava karardı.
Abi şurada crafting table vardı. Ben, ben iki tane, ikişer tane kılıç yapıyorum.
Yap.
O enchanted apple böyle yapılıyormuş demek. Bir tane de sana yapayım.
Tamam yapamam.
Sen neredesin?
Ben, ben seni bulurum.
Dağda mısın sen?
Hı.
Dağın yukarısın. Tamam ben geliyorum. İsmini gördüm bile mesela. Bu oyunda isim görmek ne güzel olmuş ya.
Ne balık yediyiz.
Yoksa birbirimizi kaybedeceğiz.
Ben de seni gördüm.
Sen bana doğru gel adamına. Ben şurada kömür buldum. Onu da alayım da.
Yok. Ben şurada kömür buldum ya, onu alacağım.
Tamam ben de kömürleri alayım o zaman. Ben de buldum çünkü.
Şimdi al.
Sonra ben sana doğru gelirim kömürleri kırınca.
Hı. Hı. Yapalım.
Buldum abi seni. Ya taşın yoksa ben sana verebilirim. Taşın varmış. Ben de kazayım, yardımcı olayım. Kaç tane var sende kömür?
Hı.
Akşam olmaya başladı, gel abi, ben kılıcımı atıyorum hemen şuraya.
on üç tane oldu bende. Attın mı?
Ha, kar, karşıda da kömür varmış tam.
Orada, orada da vardı.
Hem de burada bayağı var gibi geldi bana. Şimdi hem buraya gel de burada, buraya yerleşelim şimdi. Sabahı böyle geçirelim. Arkadaşlar sizin canınızı sıkmak istemiyoruz. Sabah olunca biz videoya tekrar döneriz.
Ne videoyu durduruyorum arkadaşlar. Sabah olunca bir daha döneceğiz. Yeniden geldik arkadaşlar. Arkadaşlar sabah oldu.
Bu arada İbrahim öldü arkadaşlar. Oğlum Enderman'e bulaşmayacaktım bak. Gördün mü?
O bana sataştı ilk başta.
Tekrar öldü. Ben de bunun gözüne baktım lan yanlışlıkla. Kıtlama ne tarafta.
<laughs> Ben de öldüm abi, geliyorum. <laughs> Bunu gözüne bakmıyor, bakılmayacak. <laughs> Gözüne baktım yanlışlıkla ya.
Gözüne bakınca ne yapıyordu?
Enderman'ın gözüne bakınca sinirleniyor. Böyle bunun gözüne baktım bile bile.
Aşağıda koyun var bak. <laughs>
Neyse ben eşyalarımı alıp geleyim.
Ana elma çıktı lan. Kazım bir kazım mı?
Benim eşyalarım yukarı taraftaydı. Ben bağlayayım geleyim benim eşyalarım. Sen Enderman hala bana sinirli misin?
Şuradaki.
Ah, siniri geçmiş bana karşı. Tabii dövdüydüm onu ben. Adam olacak.
Gözüne bir daha baksana.
<laughs> Ama kardeş beni öldürmüyor. Allah'ım benim kömürler sende. Kömürler sende mi? Sende değilse sıkıntı olur çünkü bende kömür yok.
Ben de ben de ikisi de ben de.
Ha, tamam sende değil mi? Çünkü benim kömür...
Benim eşyalar, ben senin eşyalarımı almıştım.
Sen benim eşyalarımın yarısını almışsın. Fazlasını, hatta yarısından da. Neyse öldüğümüz iyi oldu zaten benim. Çok karnım acıktıydı. Öleceğim. Koşamıyordum. Ana koyun var.
Aşağıda da var bir tane. Sen aşağıdakini öldür koş.
Hiç gerek yok.
Ben aşağıdakini öldürmeye gidiyorum.
Yünü almadan gidiver.
Bak zaten geri dönüyordum.
Hadi gel. Geri.
Ana şurada bir tane daha var.
O aşağıda da var değil mi sen? Ama o kaybolmuştur şimdi. Yok geri dur, geri gittikçe kaybolmuştur.
Kaybolmamıştı lan.
Oğlum bana niye vuruyorsun?
Ben sana vurmadım.
Bana vurdun lan ya.
Vallahi vurmadım.
Niye benim bu kadar kalbim gitti ya?
Ben vallahi billahi vurmadım.
Ama yine kömür var. Ben kömür alacağım. Aslında kömür almayayım diyorum ama kendim de
Ana şurada da bir tane var. Koyun buldum bir tane daha.
öldür.
Ne yapalım lan koyun?
Benim kazmam bitti galiba.
Bir tane daha yap.
Fakiriz oğlum. Taşım yok benim. Ha sekiz tane varmış lan.
Bir de fakiriz diyor adam.
Sen ne taraftasın?
Ben uçuyorum gidiyorum abi.
Oğlum bekle be, sen ne taraftan gittin?
Ne bileyim ben. Aa kömür buldum.
Oğlum sen ne taraftan gittin?
Ne bileyim. <laughs>
Oğlum bir kere de kaybolma ya. Her videoda kayboluyor arkadaşlar.
Ya ben sana bulurum, sıkıntı yok.
Tabii canım. Ölürse. Ölmezse.
Ölmem bana bırak be plan.
Oğlum akşam olmadan birbirimizi bulalım ya. Sıkıntı olacak.
Daha yeni sabah oldu ya.
Onun sabah oldu da. Oha oğlum burası neymiş böyle? Resmen kömür ocağı bak hele bir. Bak.
Al lan al. Küserim bak.
Oğlum bende şey yok ki. Tahta yok bende.
Tahtam.
Kaz, kazma yok işte.
Ben geliyorum o zaman. Neredesin?
Gel.
Dur şurayı bir alayım da.
Ha geldiğin yönü, yönü tam tersine.
Şurası bitmedi.
Ha geldiğin yönü tam tersine doğru gel.
Geldiğin yolun tam tersini biliyorsundur inşallah. on beş dakikadan sonra video çekmezdin ama on beş dakikayı geçti.
Ya ben ayarladım. yirmi dokuz dakikayı nasıl attım ben?
Bilemiyorum.
Adını da Maltana koydum.
Gel lan hadi.
Geliyorum ben, dur. Ama başka yere gitmişsin. Allah atlarsam ölürüm. Ama bir şey olmaz.
Oğlum bunda koordinat da yok ki birbirimizi koordinatla baksak. Şu bilgisayardaki koordinatı bir şu Minecraft'ta eklemediler ya. Değil mi?
Atlarsam ölürüm. Aha, altımı kazdık. Bir şey olmaz. Ölürüm, ölürüm. Ben sana bulurum, sıkıntı yok.
Sen ne taraftasın? Etrafında hiç ağaç var mı?
Ben şuradayım.
Ben ağaçların olduğu bir yer gördüm ama şöyle. Bekle bak.
Ben kömür harcıyorum şu an. Ana iki tane koyun buldum.
Bekle ben. Öldür.
Zaten öldüreceğim adamı. Tamamdır. Oo. Üç.
İlk doğduğumuz yeri biliyor musun?
Oğlum şuralara baksana.
Oğlum sen ne taraftasın ya? Bir videoda kaybolma ya. Bir videoda kaybolma.
Bulurum, sıkıntı yok ben seni.
Şimdi taşı değilim ama videodayız. Hadi lan bul o zaman beni. Ben sen bulurum, ben sen bulurum.
Koyunları öldüreyim de.
Hadi lan bul o zaman beni.
Koyunlar da
Oğlum bak ölürsen orayı bilmiyorsun. Sende yirmi iki tane demir de var bak. Hadi lan gel.
kömür de buldum, kömürü de alayım.
Bak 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 sen şu kadar kömür hiç bir arada gördün mü?
Gel lan, al lan çabuk onu.
Kazmam yok lan, kazmam yok. Gel beni bul.
Bir dakika şu kalsın.
Bu çocuk gerizekalı ya.
Bir dakika karda kalacağım.
Yavrum. Evladım. Canım. Cicim. Bizim Enderman dayı var ya. Biliyor musun sen onu? Onun oraya doğru gel bayım sen.
Enderman dayı neredesin lan? Bırt Enderman dayı. Zıt Eren. Var ya ben şu an dayının arkasındayım senin. Öbürün. İyi bak şimdi ben seni bulacağım adam.
Hapşurdum hapşuracağım. Bak lan benim etrafım şöyle dağlık bir yer, haberin olsun.
Ben seni bulurum, sıkıntı yok.
Merhaba.
Abi nereye çıktın?
Ben burada kulenin tepesinde oturuyorum.
<laughs> Ben yanlış yerden gelmiş.
Kulenin tepesinde seni bekliyorum.
Ana.
Ha öleceksin. Ha, ha, ha. Ha, kalbine bak kalbine. Aman kalp diyorum ya.
Bir ne şey var?
Kaç tane koyun yünüm var?
Ben yiyorum şimdi oğlum. Ya ben mi? Aman karnımız doysun da. Altı tane kaldı on üç tane de.
Bunları açalım mı? Alalım.
Bir dakika videoyu durdursana abi ya.
Niye?
Benim bir tane önemli işim vardı, onu yap gelelim beraber. Bir dakika.
Bir dakika durduruyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ev yapmadık ama videoyu sonlandıracağız. Belki.
Yani yirmi dakika olsun sonlandıralım zaten. on sekiz dakika olmuş. Şimdi ben azam yukarı çıksam şu kuleden zombilerden korkuyorum.
Allah Allah.
Sen yemek yedin değil mi?
Gidin gidin. Ben seni kaybettik. Ama bulurum, sıkıntı yok. Zaten nasıl bulacağız?
Neyse, neyse tamam. Bir, ben şu an kulenin tepesindeyim. Seni görmeye çalışıyorum. Aşağı ineyim geleyim mi?
Senin etrafın nasıl?
Benim etrafım arka tarafım dağlarla kaplı. Ön tarafım normal otluk. Bizim Enderman dayı var ya, ikimizi öldüren. Aynen de öldüren.
Hı?
Hatta o ilk yuva yaptığımız yer. Onun ıçık sol tarafına doğru gittim. O taraflarda bir yerlerde. Neyse abi bir, bir sonraki bölümde bulalım artık bölümümüzü. Videoyu sonlandıralım burada.
Arkadaşlar videoyu sonlandırıyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.